Aa, yakınlaştırmış. Neredesin kocam su?
Açıyı düzelt öyle.
Heh. Neredesin? <laughs> O kadar güzel bir cevaptı ki buradaymış kocam.
Şu an akık.
Bura nere?
Böyle mi dedin? Öyle mi dedin? Çok dibime sokma ya kamerayı.
<laughs> Burada dedin. <laughs> Burada dedin. Bura nere?
Akyaka, aşk yakadayım. Aşk yaka.
Aşk yaka. Dur ben kendimi çekmedim.
Aynen. Çek.
Oh, nasiplenmişler. Herkes nasibini yer sonuçta. Aha, kalkülüm geri bozuldu.
Gidelim mi şöyle yukarı doğru? İleri mi gidelim?
Kalkülüm geri bozuldu aşkım.
Bir şey olmaz. Kök sende.
Bozuldu diyorum.
Kök sende bir şey olmaz. Sar Google Map'i.
Kocamın alakasız yorumları. Tekne mi indirmişler? Tekne mi çıkarıyorlar? Ne yapıyorlar?
İndirim.
Derdinize ne oldu acaba? Duyuyor musunuz?
Yağmur geliyor, ona haber veriyorum.
Ne ötüşüp duruyorsunuz? Ay ben de kamerayı şey gibi kullanıyorum, ayna gibi kullanıyorum. Şu an Akyaka'ya geldik. Kadın azmağı burası değil mi?
Evet. Azmak Nehri.
Tekneye binecektik ama hava güneşli olmadığı için, bugün bulutlu olduğu için yarın erteliyoruz. Değil mi kocam su?
Bakalım yarın artık şans. Şans dileyim.
Yalnız otopark ücretinin kış günü 150 lira olmasını esefle kınıyorum. Okaliptüs ağaçları.
Şu pisliğe basma. Gördün mü?
Aha, gel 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 gel.
Geldim. Kameraya kapatsınlar.
Gel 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 gel. Ay şurada çok berrak görünüyor aşkım su.
Girelim mi?
Bir oraya gidelim mi bir? Bunlar bizi kovalamaz inşallah.
Yok canım, bir şey olmaz.
<laughs> Bak bak. Şunu, ay bunun ağzına ne olmuş bak bak.
Yamulmuş.
Aşkım bu engelli şey kas. <laughs> Engelli kas.
Tek ördek, tek iskele.
Oo çok berrak, çok güzel. Ha, ha. Çok iyi. Bir kişilik iskele. Şurası derinliği çok iyi. Ve şey çok parlak. Şurada kocaman bir balık var bu arada. Biz dün Köyceğiz'de Kazancı Orman Parkı'nda kaldık. Kamp yaptık. Şimdi de Akyaka'ya geldik. Bugün burada kalacağız. Yavru, minnak. Oy ne güzelsiniz siz. Şapşikler. Kocam su. Kocam suya bakın.
Kocan suya atlıyor.
Cıp.
Cuk diye gider oraya.
Kocam su bu suda yüzdü daha önce.
He, şu ileriden giriyorduk.
Ben yüzmedim de. Ben.
Sen girmemiş miydin?
Yok aşkım ben girmedim. Sen Halis'le girmiştin.
Arabayı bayağı aşağı koymuşuz ha. Yarın gelirsek oraya <laughs> gitmeyelim.
Aşağı derken?
Geriye bayağı.
Motora dikkat et.
Motor bana dikkat etsin. Bura motor yolu değil sonuçta. Balon balığı maşka bu.
Nerede bu? Balon.
Gerçekmiş ha. Ay korkunç.
Demek ki var mı? Akyaka'nın denizinde. Bak şuranın berraklığına gel.
Burada yoktur ama değil mi?
Bak şuraya bak.
Bu her yer şey boku ya. Bak bak boku. Kaz ördek iğrenç.
Gördün mü bak yeşillik.
Her yere sıçmak zorunda mısınız? Ha? Her yere sıçmak zorunda mısınız? Terbiyesizler. Bak bak su.
Şu an daha da buzdur ha.
Bence yaz kış aynı derecedir diye düşünüyorum.
Yani hani daha buz, daha soğuk hissedilir diyeyim daha doğrusu.
Bazı kaynak. Tabii güneş yoksa özellikle. Daha da kötü. Çok kötü kokuyor bunların boku da. Üf. Üf.
Tavuk da böyle kok.
Öbek öbek.
Tamam kapat şeyi, video uzamaz.
Tamam.
İndir kapat.
Suyun gidiş hızına bakın.
Hayvan.
Akıntıya karşı yüzüyor vak vak su.
Halis bile izlememişti.
Yapabilirsin. Vak vak su yapabilirsin. Gel gel gel. Şu zorlanıyor garibim yavru.
Aa.
<laughs> Gidiyor. Şu. Geçsin geçsin hadi hadi. Çok fazla vak vak var. Avanos gibi. Bakın. Ne bakıyorsunuz? Yemek yok. Aşkım ekmek mi alsak şunlara yine? 10 tane ekmek yiyor bunlar.
Değil mi? Avanos'taki gibi.
Ha? 10 tane ekmek yiyor bunlar.
Aa.
Nereye gidiyorsun?
Kaderine terk edilmiş. Bak küçük. Düşmüş yumurta.
<gasps> Ölmüş mü? Oy kuş.
Hayır canım.
Kuş.
Bunlardan değil mi?
Kuş aşkım onun baksana ayaklarına.
He doğru. Doğru.
Ucuza nasıl gezilir?
Ucuza böyle Migros'tan pizza.
Migros'tan pizzayla aç da gösterelim aşkım. Bence gayet başarılı. Biz daha önce satın almıştık zaten. 100, 130 lira olmuş. Biz aldığımızda 100 liraydı bu arada.
Aynen.
Şöyle yağmur atıştırdığı için arabada yemek zorundayız. Azmağın kenarındayız. Hadi bize afiyet olsun kocası.
Afiyet olsun.
Selamlar. Bu gece Akyaka'da konaklayacağız. Akyaka Dağ evlerinde. Onu göstermek istedim. Şimdi şöyle çevirelim. Konaklayacağımız yere göstereyim. İniyoruz. Burada bir adet Niyazi Bey. Şöyle bahçesi, barbekü alanı, havuzu, manzarası, oturmalı alanları. Şöyle devam ediyoruz. Burası da balkonu. Burada da farklı farklı oturma grupları var. Şöyle manzarası. Şimdi şurada bir havuzu daha var. Burası gizli ev dedikleri evleri. 7 tane falan herhalde evleri var. Bu ısıtmalı havuz. Az önceki havuz şey değildi. Isıtmalı değildi. Şu da yatak odasına bağlanıyor kapı. Oradan da çıkabiliyorsunuz. Akşam burada film izlemeyi düşünüyoruz. Aa, Minnoş geldi. Nasıl güzelsin sen öyle. Merhaba kızım. Merhaba. Çekil bakayım. Girme içeri. Ben içeri gireceğim. Video çekmem lazım. Bir dakika bir durdurayım. Niyazi kediyi oyaladı. <laughs> Ben de içeri girdim. Şöyle şöminesi var. Böyle bir oturma grubu var. Televizyon da buradaymış bu arada. Şöyle minnak güzel bir mutfağı var. Bu şekilde şöyle bir banyosu var. Selam. Bu şekilde bir banyosu var. Gidiyoruz yatak odasına. Yatak odasının ışığını açamadım. Şununla alakalı mı bilmiyorum. Böyle yuvarlak bir yatak. Yuvarlak yatak severim. Dediğim gibi diğer şey havuza açılan pencere burası. Sıcak havuza. Burada da böyle oturma yeri varmış. Güzel yani genel olarak. Birazcık keyif yapacağız bugün. Dinleneceğiz.